Dünya Ekonomi Forumu bir anket yapmış pek çok ülkede. Türkiye'de önümüzdeki on iki ayda yüzde altmış dördü çalışanların işini kaybetmekten korkuyor. Burada dünya ortalaması yüzde ellilerde. Türkiye'de daha büyük bir korku var. Bir izleyicimiz demiş ki iş, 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 memleket işsiz abi. Şimdi bu tedirginlik ve bu korku, işte işsiz kalma korkusu ve iş bulunamaması nedeniyle haklarının gasp edilmesine ses çıkaramayabilirler. Onların haklarını koruyacak sendika kaç tane kaldı Türkiye'de? Bu nasıl savunulacak? Nasıl bu insanlar haklarını savunacak? Bunun üzerinde dikkatle duracağız biz de. Çalışanlar da, işsizler de, herkes de dursa iyi olur. Bu torba kanun planı ile ilgili olarak. E, bu arada e, haftalardır Somalı madencilerin seslerini duyurmaya çalışıyoruz ama onlar seslerini duyurdukça konuşmaları da yasaklanmaya başladı.
Mücadele kazanılana kadar da devam edecek.
Başkan, çektirme.
Bu hukuksuzluğa da reddediyoruz.
Devam et.
Basın açıklaması için izin almak gerekmiyor.
Yapma, çekim yapmayın.
Ya ne yapacaksın? Alacaksan al gözaltına canım.
Başkan, arkadaşlar devam edelim.
Al o zaman ya, al.
Türkiye bunu da gördü. Sokakta röportaj polis zoruyla yarıda kesildi. Biri görme, biri de yürüme engelli iki madenci bir cümle edebilmek için yüzlerce metre yürüdü.
Basın açıklaması için izin almak gerekmiyor.
Ama yine de konuşturulmadı.
Bir basın açıklaması falan yapma. Biz demeç almaya geldik.
Basın açıklaması, metni hiçbir şey yaptırmıyorum komiserim.
İşimiz bitecek.
Dört kişiler, dört tane de diğer arkadaşlardan var. Basınla beraber sekiz kişiler.
Hocam.
Soma'da haklarını alamayan ve aylardır eylemde olan madenciler son umut Ankara'ya gittiler. AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'le görüştüler ama habercilerle görüşemediler. Çünkü polis belli ki kendini ev sahibi madencileri misafir olarak görüyordu ve misafir bile olsa hiç de iyi davranmıyordu.
Bak hocam, alacaksan al diyorum sana.
Yeteri kadar misafirperver, devam edelim.
Ya ne misafirperverliği ya?
Araçlarımıza binelim.
Allah Allah, sanki biz şeyde miyiz ya?
Lütfen, tamam.
Oysa sokak röportajıydı yapılan, basın açıklaması ya da eylem değildi. Zaten dört kişiydiler. Ankara Emniyeti basketboldaki gibi perdeleme yaptı gazetecilere.
Pandemi kurullarında yaptığı açıklamada basın açıklaması serbest kardeşim.
Abi devam edelim lütfen.
Bu kadar.
Arabalarımıza binelim. Tatlı tamam, devam edelim.
Mücadele kazanılana kadar da devam edecek.
Başkan, çektirme.
Bu hukuksuzluğa da reddediyoruz.
Ankara'da madenci heykelinin önünde ne istediğini, meclisten ne yanıt aldığını anlatıyordu engelli madenci. Anlatamadı çünkü polise göre hak aramak reklamdı.
Tamam, ben çektireyim. Abi bitirin. Lütfen. Yeteri kadar tamam, reklam olduk. Devam edelim.
Benzer bir engelleme meclis çıkışında da geldi. Ama madencilerin yanında C H P milletvekili Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu olduğu için birkaç cümle edebildi madenciler.
iki bin yedi dinamit kazası mağduruyuz. on üç yıllık tazminatlarımızı tahsil edemiyorduk. Özlem Hanım bize sözler verdi. Bize hatta evlerinize dönebilirsiniz dedi. Yani sözümüz sözdür dedi. Ama biz bu yolda ölmek var, dönmek yok sloganıyla çıkmıştık bu yola.
AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin madencilerden on gün istedi. Enerji Bakanı ve Cumhurbaşkanı ile görüşeceğini söyledi. Manisa Valisini de aradı ve madencilerin uygun bir yerde beklemelerine izin verilmesini istedi. O izin çıktı. Madenciler Kırkağaç'a döndü ama değişen bir şey yoktu.
Arkadaşlar oturun ses.
Bugün öğlenleyin Salihli'den çıktık geldik buraya. Şimdi yoğun bir jandarma ablukası altındayız. Ee, Çamaz bizi sokmuyorlar. Ee, kapının önünde bekliyoruz şu anda.
Haklarını alamayan, aralarında gözlerini, bacaklarını kaybedenlerin de olduğu madenciler, valinin işaret ettiği yerde jandarma tarafından çembere alındı. İçlerinden birinin uyarısı Türkiye'de hakkını aramanın bedelini anlatıyordu.
Gözü kör olan insanlarımız var. Özellikle komutanlarımız e, bunun bilincinde olsun. Kesinlikle ve kesinlikle jop kullanılmasın. Biz elimizi kaldırıveririz. Tutuklanacaksak eğer hak uğrunda gideriz.
Bu insanların çektiği çilenin yanında bir de konuşmalarına da izin vermemek, konuşmalarına da yasaklamak, engellemek ayıptır, yazıktır, günahtır. Şimdi e, iktidar partisinden ilk temas e, AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'le kuruldu madencilerle. İyi bir gelişme. Özlem Hanım'ın bu durumu göreceğinden kuşkum yok. Ve umarım en kısa zamanda bu insanlar haklarını alırlar. Çünkü ömürleri hak aramakla geçti bu insanların. Bunu hep gündemde tutmaya devam ediyoruz. Seslerini duyurmaya çalışıyoruz. Ermenek'te e, maaşlarını almaya başladı madenciler bir yandan yavaş yavaş. O da e, biz burada onların seslerini duyurmaya çalıştıkça işte e, iyi bir gelişme olarak sizinle paylaşmak istediğim bir başka haberdir.